Böyle gitsek. Ana ben hep geriden çıkıyordum ha. Direkt böyle de gidebiliyormuşuz. Hayır, oh adama çarpıyorduk ha. yüz saniye vermişler. Ben yüz saniyede ne yaparım ki? Her şeyi yaparım. iki dakika ben ne yapacağım? Tuvalete gidip geri gelirim iki dakikada. Bu geri geri parkingler daha kolay aslında bana göre. Yani ileri daha kolay da geriler de kolay. İlk oynayan oyuncular pek gerileri yapamıyor. Ama bak bak şu şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Sıfır yazıyor. Neden? Bu da oyun hatası işte. Bakın işte Allah. De ne dedim az önce? Çok güzel park ederim demedim mi? Şimdi beş saat uğraşıyorum. Sağ olsun car parking'e buradan. Evet, evet, evet. Dikkat, dikkat. Beni araya sıkıştırdılar. Allah, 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 Allah. Devam. Dönelim. Allah dur, Allah. Ne diyordu yani şu an? Allah. Yani başka oyun videoları istiyorsanız. Ne oluyor be? Bu ne biçim parktı ya? Videoları istiyorsanız yazın. Mesela Türk mantığı böyle birazcık mantığı birazcık ileri gidip sonra geri. Zaten herkes böyle yapar. Bu araç bana çarpmaz inşallah. Çarparsa ben de ona çarparım çünkü. Böyle geri geri. Bizim buraya koymamızı istiyor. Paralel. Abicim vallahi çarpacağım, yeniden yapacağım. Yani başka oyun videoları isterse size yapıyorum dedim. Yapamıyorum şu an. Geri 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 geri. Abicim ben arkamı görmüyorum ki. Bak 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 bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Gerek mi olur? Yakışmamış hiç. Aa. Ana. Bug'ı görenler aşağıya bir şey düştü.
<coughs> Saniye ka... Abicim beklecim. Bekle. Allah'ım ya. Görenler yoruma. Limar King'li. Buradan böyle dönüyoruz. Bu görevi de yapacağım. Ondan sonraki görev... Evet, bu görevi de yapacağım. Ondan sonraki gö... Aa, bu ne be? Saniye kaç bilmiyorum ama. Nereye yapamadım Allah için? Nereye dönmem lazım benim? Abicim iki santimetre arada boşluk var. Neyse dur. Ana, oyunu yeniden başlattım. Geri oyunu yeniden başlatmak zorunda kaldım. Bu görevi de yapacağım. Sonra